Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Fakülte ve bölüm temsilcileri belirleyerek üniversitemiz içinde daha geniş bir etkileşim ağı oluşturacağız. Toplum yararına sosyal projeler geliştirerek Erzincan'da fark yaratacağız. Bugün burada buluşarak birlik, azim ve inançla büyük bir başlangıç yaptık. Hep birlikte daha güçlü olmak ve geleceğe sağlam adımlarla ilerlemek için sizlerle çalışmayı dört gözle bekliyoruz. Teşekkür ederiz, hoş geldiniz. Ayrıca kulübümüze bugüne kadar vermiş olduğu maddi manevi desteklerden ötürü Ülkü Ocakları İl Başkanımız Kadir Özger'e teşekkür ederiz.
Orhun Gençlik Kulübü'nün değerli mensupları, Ülkü Ocaklı can kardeşlerim, hepiniz Orhun Gençlik Kulübü'nün organize ettiği bu güzel geceye hoş geldiniz. Orhun Gençlik Kulübü olarak kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Öncelikle onu ifade edeyim. Bugün Türk gençliği çok da istenmeyen bir noktaya birileri tarafından çekilmek isteniyor. Türk gençliği sokaklarda değil, öğrenci sıralarında olmalı diyoruz. Bu hususta bizim de Sayın Genel Başkanımız Ahmet Yiğit Yıldırım Beyefendi'nin de çok ciddi çabaları var. Bu noktada cansiperhane çalışıyoruz. Kulübünüz de bizim için bu bakımdan çok büyük önem arz ediyor. Bu kıymetli geceyi düzenleyen Orhun Gençlik Kulübü'nün kıymetli yöneticilerine, yine bu kıymetli gecede katkıları bulunan Ülkü Ocaklı arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir büyük teşekkür de Sayın Belediye Başkanım Bekir Aksun Beyefendi'ye ediyorum. Her organizasyonda bizleri madden manen destekliyor, fikren besliyor. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Allah kendilerinden razı olsun. Erzincan Gençliği'nin de bu bakımdan çok şanslı olduğunu düşünüyorum. İki eğitimci, iki öğretmen tarafından idare ediliyor. Sayın Valimiz Hamza Aydoğdu Beyefendi de daha önceki mesleki hayatında öğretmendi. Sayın Belediye Başkanımız Bekir Aksun Beyefendi de daha önceki mesleki hayatında öğretmendi. Bunun katkısını da Erzincan Gençliği'nin gördüğünü düşünüyorum. Kıymetli belediye sanatçılarımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün organizasyonumuza kıymetli katkılarda bulunuyorlar. Hepiniz sağ olun, var olun. Sizin de sloganınızda belirttiğiniz gibi burada her fikir Türklüğün hizmetindedir diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi saygı, selamlarımla, muhabbetlerimle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Ha, tamam.
Si.
Başka konuşma var mı?
Yasin.
Nerede?
Şey, görüntü alıyor şu an. İşte bir tane yer ayarlayın ona.
Diyemiyorum. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizin yürüyoruz. Turnalar sevdiğim var. Turnalar sevdiğim ay, sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizin yürüyoruz. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizin yürüyoruz.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.